Orada mıydın? Gel buraya. Gel. Pis, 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 pis. Gelsene. <laughs> Ne geziyorsun oralarda? Ben buradayım. Gel, nöbetçiyim bugün, dışarıdayım, gel. Kanki. Acıktık mı? Uy. Bol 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 bol. Gel sana mamiş verelim. Mamişlerini ya afiyetle. <laughs> Kankim doydu, keyfine bakıyor. Hiç kıyamam. Çocuklar seviyor mu seni? Korkma, kamyon geçiyor. Kamyon, dozer geçiyor, traktör. Traktör geçti, korkma. Oy. <laughs>
Öğleden sonra, öğleden sonra evden getirem.
Seni arayıp duruyordum, iyi oldu gördüm. Geçen adam biri kovuyordu bunu. Yazık, eve gir kapıda kovuyordu. Sen mama niye? Ben de çayımı içeyim. <laughs> Kedoşlar peşimde de ben ne görüyorum ya. Yabancı olduğum için ayağını şey yapıyor. Ha. Atlar da sahibini iyi tanıyor değil mi? Ama müthiş bir görüntüsü var. Mesela ben hep işte buna atıyorum. Saman versem şey yapsam alışır değil mi? Yani yeni öyle alışıyor değil mi?
Alışır.
Hmm. Müthiş ya. Tarlada mı çalışıyor bu?
Evet. Senin annen üzüm bağları vardır.
Evet evet.
Onlar sürer.
<laughs> Ne güzel ya. Pis, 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 pis. <laughs> Bugün beni gören mayışıyor. <laughs> Memen emiliyor galiba. Nerede yavruları? <laughs> Hadi bakalım.
İyi herhalde yaramazdır.
Belki de içeri girdi.
Gel gel.
Ama orada olsa gelirdi herhalde, yok.
Gelir diye şimdi hemen çekmez mi?
Suyunu da koydum, tamam mı? Koç. <laughs> Hadi. Hadi suyun etrafına koydum mamaları. Ayağının altında, ha orada. Sen de oradan dal. Bir tane daha vardı burada bir yerde. Pis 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 pis. Nerede o? Pis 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 pis. Gelir neyse. Hadi tontişler. Erkekler diş peşinde. Bırak dişi karnını doyursun, bırakın. Siz de doyurun. yetmiş üç nolu yavru kedi ha? Tren gibi dizildin sen. <laughs> Hadi bakalım. Döktüm hadi orada. Hadi balım. Gidiyorum ben. Hadi. Pis, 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 pis. Hadi gidiyorum ben, yersin sen. Orada arkaya doğru. Tamam gidiyorum. Kankim yakaladı beni yine. Kankişko. Kucakçı kankim. Bu da kankim. Hep sevgi hastası bunlar. Yemek ikinci sırada. Onlar yesin hadi. Hadi geç siz de yiyin. Ama peşimden gelir biliyorum ben. <laughs> Kankim bilirim ben, bilirim. Kucakçı bu. Maşallah iyi gördüm seni.
Bu da orada yesin. Kanki gel gel. Kankilerin peşimde. O gariban yesin. Gelin kankiler. Nasıl olsa geleceksiniz. <laughs> Kankime otogarda iyi bakıyorlar. Yemek derdi yok değil mi kanki? <laughs> Otogar kömürü. Nerede adamlar? Hı? Herkes nereye gitti? Pis, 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 pis. Gel buraya. Kanki kıskanma, tamam mı? Ona mama verin. Kıskanma yok, yok tamam mı kankiş? O yesin mamişkalar orada. Ben şimdi seni seveceğim, tamam mı? Kucağım kucağıma alacağım, tamam mı? Hiç kıyamam. Kankim, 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 balım, balım. Kucak delisi bu, kucak. Aferin kanki, bak kedilere bir şey yapmıyorsun. Bazen kovuyor kedileri. Garibanlar yesin kanki. Aferin, çağırdın da gel böyle, tamam mı? Bu hep geliyor zaten. Hiç kıyamam. Arkada iki yere daha döktüm bak orada. Hadi balım. E, beraber de yemiyorsunuz pek. Hadi geç oraya. Geç geç geç. Pis, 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 pis. Geç oraya. Arkada arkada bak. Pis, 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 pis. Burada burada. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Burada. Yani bulursunuz nasıl olsa. Bal küpleri. Ay bir minik yavru gördüm. Gel sana mama vereceğim. Dur korkma dur. Bak mamayı döktüm buraya bak. Burada. Bal küpü gel. Gel miniko. Bak döktüm, tamam mı? Yersin Allah'ın izniyle. Hadi koçum. Hadi güzelim. Bu yavru kedinin cesareti kırıldı ya. Hemen gelirdi, yine korkarak geldi. Annesi de burada yiyor. Büyüdüğü için annesi zaten ilgilenmiyor da. İşte geçen bir köpek saldırmıştı benim yanımda. Ondan belli korkuyor ya. Güzelim ben çağırınca gel, tamam mı? İyi ki gördüm seni. Annen de burada. Pek takması da. Tamam mı tatlı? Hiç kıyamam. Anne burada, yavru da orada yiyor. İki tontiş. Çarşı kedileri.
Tatlım. Korkma tamam mı? Ne olur bak. Korkmanı istemem. Olur hayatta böyle şeyler. Ben çağırınca hemen gel tamam mı? Tatlım beni. Aferin, aferin sana, aferin. Bak bir amcan da geldi, burada yemek yiyor. Mama yiyor. Bak, araba geçiyor hemen kaçtı. Gel böyle. Hiç kıyamam. Balım benim, balım, balım. Korkacak bir şey yok tamam mı? Dışarıda büyüdün zaten. Hiç kıyamam. Beni tanıyorsun zaten. Çağırınca geliyorsun. Hemen gel tamam mı? Seni aramayayım ben. Allah'ıma kurban. Allah'ım korusun sizleri. Kardeşin öldü bari sen Allah'ın izniyle yaşa tamam mı? <laughs> Oyun ya oyun. Böyle oyun oynamalı işte. <laughs> Kapış.